Değerli arkadaşlar, Muğla Prefabrik olarak e, gene hayallerinizi gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bu sefer Bodrum Bitez'de bitirmiş olduğumuz yüz on metrekarelik bir binamızı daha gezelim. Görüldüğü gibi çelik kapı girişimiz buradan. Binamızı ön cephede de büyük bir verandamız var. Verandayı da kapattık. Artık kapalı balkon haline dönüştü. Ee, yaz kış kullanabilecekleri sürgülü camlarla oluşturulmuş. Evet, doğru. Burası balkon idi. Binanın iç kısmını aldık sürgülü camlarla. Görüldüğü gibi. Şu an binamız bitti. İnşallah temizliğini de yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Veya da temizliğini müşterimiz yapacak artık. Burası mutfağımız. Mutfak tezgahlarımız takıldı. Seramiklerimiz döşendi. O da kapılarımız. Mutfaktan girmiş gibi olduk ama şöyle yapalım. Giriş kapımız bu arada, anahtarını almamışız yanımıza. Burası misafir odamız. Burada koridorumuz var. Koridorun gene burada normal banyomuz. Burası yatak odası. Burada ise L şeklinde bir e, salon gibi kullanabileceğimiz ayrı bölümümüz. Burada da salonla birleşik olarak geniş bir yaşam alanına sahip bu bina. Bu binamız e, Bodrum Bitez'de.